Kurudum da kadih doldum kumlarda. Bir sefer bekleye bekleye her gün ben. Enginlerden bir rüzgar esmez mi serin serin? Pul pul ürperişler geçer içimden. Bir gün atlayı veresim gelir şu kıyılardan. Işıl ışıl, yeşil yeşil sulara. Al başını çek git der deli gönül. Verip kendini bir büyük rüzgara ta yanı başında durup da böyle hasretini çektiğin şeylere hasret gitmek hem tut osular için halk ol hayat ol hem tut sonra osulara hasret çek biraz dalacak olsam ta içimden bir şeyin çıkıp dolaştığını duyuyorum denizde ama öyle bitirmiş ki kum beni ardından bir türlü gidemiyorum işte Bazen ayak sesleri duyarım dört yanımda. Bakarım masmavi, levent bir umut. Bakarım sülün gibi selene sarılmış püfür püfür bir bulut. Başımı, bordamı dövsün dalgalar. Tuzlar tahtalarımı kemirsin istiyorum. Çek beni fırtına, çek beni deniz. Bırak beni sahil, bırak beni kum. İnsaniyetinize sığıyorum.